Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle beraber bilimsel yöntem basamaklarını işleyeceğiz. Bilimsel yöntem basamaklarının aslında bilim adamları için çok önemli. Daha doğrusu bilim adamları demeyelim, bilim insanları için çok önemli. Bilim insanları bilimsel yöntem basamaklarını kullanarak deneylerini desteklemekte. O deneyler desteklendikten sonra bunlarla ilgili işte artık sonuca göre yönergeler oluşturmaktadırlar. Ve hemen bilimsel yöntem basamaklarına başlayalım. Şimdi bakın, ben bir problemi çözmek istiyorum. Şimdi ben o problemi çözebilmem için o probleme bir soru vermem lazım. Yani aslında problem dediğimiz şey çözüm aradığımız, yani bir problem var, bir sıkıntı var ve ben buna çözüm bulmak zorundayım. Aslında bilimsel yöntem basamakları da probleme dayanarak ortaya çıkıyor arkadaşlar. Daha detaylı olarak az sonra girişlerini gerçekleştireceğiz. Bilimsel problemin niteliği, bilim insanının yaklaşımı ve hayal gücü. Şimdi herkes her probleme aynı şeyle yaklaşmıyor. Örnek olarak mesela Covid sürecinden geçiyoruz. Ve bu Covid sürecinde ilk çıktığı zaman birçok bilim adamı çok farklı şeyler söyledi. İşte ölümlerle ilgili farklı yönergeler yapıldı, başka şeylerle ilgili farklı yönergeler yapıldı, çocukları öldürmediği söylendi. Ya işte DNA'dan kaynaklandığı söylendi, RNA'dan kaynaklı söylendi, yarasaya bağlı olduğu söylendi. Bakın herkes farklı olarak yaklaştı. İşte bazı bilim adamları işte hasar oluşturacağını söyledi. Ve şu dönemde de aşı dönemindeyiz. Ki Covid sürecindeki 1,5 yıl sonraki aşı dönemindeyiz mesela. Yani yine aşıyla alakalı birçok bilim insanı kendi için araştırmalar yapıp farklı nitelikte yorumlar yapmakta buna. O yüzden her bilim insanının yaklaşımı ve her bilim insanının düşüncesi bir değil. Öncelikle burada bir anlaşalım. Daha sonra bilim insanının içinde bulunduğu koşullar da çok önemli. Şimdi bilim insanının içinde bulunduğu koşullardan kasıt şu. Hangi çalışma yöntemiyle ve nasıl yaklaştığı önemli çalışmaya. O yüzden problem en temel kısım arkadaşlar. Şimdi bilgi lazım. İnsanın zihinsel faaliyetleri sonucunda elde ettiği üründür. Şimdi bu kalem, ben bunun kalem olduğunu biliyorum. Bu benim zihinsel faaliyetim sonucunda kalem ama şimdi bunu normal dışarıdan gören bir kişi kalem olduğunu anlar. Fakat yazı yazdığında, bir kağıda yazı yazdığında herhangi bir mürekkebin akmadığını fark eder. Şimdi evet, bu bir kalem ama ne kalemi, değil mi? O yüzden hayal ettiğimiz ürünün, yani bilginin tam olması gerekiyor. Bu noktada hemfikiriz. Bilim geçerliliği kabul edilmiş Sistemli bilgiler bütünüdür. Şimdi bilim ise bu kalemin nerede ve nasıl çalıştığını sistemli bir şekilde araştıran yapıya, olguya verilen isimdir. Şimdi bu kalem kağıtta çalışmaz. Bu kalem kendi manyetizmasında çalışan bir üründür arkadaşlar. Bu da artık bilginin tüm kısmıdır. Şimdi örneklerle devam edelim. Bu kalemle ilgili bir araştırma yapılacaksa bu sistematik olarak ve veri toplayarak yapılmalı. Yani kağıtta denedim, duvarda denedim, elime denedim, hiçbir şekilde yazmıyor. Metal ortamda denedim. Yani kendi ortamı bulunana kadar sistemli ve yavaş yavaş çözümleme, yani çözüme odaklı şekilde araştırmalar yapılmalı sevgili arkadaşlar. Şimdi bilimsel yöntem basamaklarının tamamı karşınızda. Bilimsel yöntem basamaklarını ilk etapta bakın kalemi araştıracak bir kişinin bununla ilgili bir gözlem yapması lazım. Evet, bir kaleme benziyor ama bu yazı yazmıyor kağıda diyecek. Ve daha sonra bu kalemle alakalı gözlem yapacak ve bunlarla ilgili veri toplayacak. Gözlemleri yaparken de iki şekilde yapabilir. Bir ölçü aletlerini kullanarak, bir de işte duyu organlarıyla yapacak bunu. Daha sonra bunlarla ilgili bir araştırma yapıp verileri topladıktan sonra problemin tespiti önemli. Biraz sonra yine söylüyorum, detaylı bir şekilde bunları söyleyeceğim. Problemi tespit edecek. Şunu unutmayın, problem her zaman bir soruya dayanmalı. Yani problemin cümlesinde bir neden, işte nasıl vesaire gibi bir sonuca da, soruya dayanmalı. Yani soru cümlesi olmalı. Daha sonra problemi tespit ettikten sonra bu problemle ilgili bir hipotez kurulmalı. Hipotez kurduk, deneyimizi hazırladık, hipotezimizi kurduk. Hipoteze dayalı tahmin yapmalıyım. Bu olursa şu olabilir, bu olursa şu olabilir diye. Tahminlerimi yaptıktan sonra da tahminlerimin gerçekliliğini kanıtlayabilmek için kontrollü bir deney yapmam lazım. Yani şu benim tahminim, bu da olması gereken diye bir deney yapmam lazım ve buna göre de sonucu değerlendireceğim. Eğer sonuç deneylerin sonunda benim hipotezimi destekliyorsa şayet deneyler diğer bilim adamlarının, pardon özür diliyorum, diğer bilim insanlarının önüne sunulmalı ve daha sonra da hipotez artık gerçek hale gelmeli. Ama yok, sonucu değerlendirdim. Benim hipotezimi desteklemiyor sonuç. Yani kurduğum hipotez şu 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 olacaktı. Ama hipotezimi sonuç desteklemiyorsa tekrar arkadaşlar hipoteze geri dönüyorum ve yeni bir hipotez kuruyorum. Hemen sonuç değerlendirmede vazgeçmiyorum. Bununla ilgili yeni bir hipotez kuruyorum. Yani işte birçok bilim insanının defalarca bazı konular hakkında hipotez kurmuş olabiliyorlar. Yani illa hemen ilk kurdukları hipotez gerçekleşecek diye bir kural kaide yok. Bunu defalarca, onlarca, yüzlerce, binlerce kez hipotez kurma işlemini gerçekleştirebilirler. Bunun altını çiziyorum. Şimdi bir sonraki kısma geçelim.
Bir araştırmanın temelini problem cümlesi oluşturur dedim ya, bakın problem cümlesi. Ve bu problem cümlesi ne demiştim? Bir soru içermeli ve bu problem cümlesi açık ve anlaşılır olmalı. Soruyu soruyorum. Bakın örnek, sigara içmek ile akciğer kanserine yakalanma riski arasında anlamlı bir ilişki var mıdır? Acaba akciğer kanserine yakalananların sigara içmekten kaynaklı olan bir sıkıntısı olabilir mi? Cümlem açık ve net olacak. Benim problemim bu. Sigara içenlerle akciğer kanserleri olanların arasında bir bağlantı var mı? Sol elim sigara içenler, sağ elim ise akciğer kanseri olanlar. Bunlar birbirine bağlı mıdır diye. Çünkü neden bunu söylüyoruz? Çünkü sigarayı aslında biz solunum yoluyla alıyoruz. Yani almayın. <laughs> Bunun altını çiziyorum. Sigara solunum yoluyla alınıyor. Ve sigara solunum yoluyla alınırken aslında akciğere bakıyorum. Akciğer de solunum sistemine ait bir organ. Demek ki bir bağlantı olabilir mi? Benim bunu yakalamam lazım. Problem net. Daha sonra problem cümlesinde bağımsız neden ve bağımlı sonuç olması lazım. Şimdi bağımsız neden burada nedir ve bağımsız sonuç nedir? Bakın şimdi buna bakacağız. Sigara içme ile akciğer kanseri arasında ilişki var mıdır? Problemim bu ve benim bağımsız nedenim sigara içmek. Sigara içersem akciğer kanseri olur muyum? Ve benim bağımlı sonucum ise nedir? Kanser olmaktır. Kanser olmam sigara içmeye bağlı mı? Sonucum da bu olacak ve bağımlı olan kısmı bu. Bilimsel bir problemin çözümünde veri toplamak zaten ve gözlem yapmak en önemlidir. Şimdi geriye geliyorum. Bakın ilk basamağım neydi benim? Gözlem yapıp sonra veri toplayacağım. Veriyi topladım. Gözlemi yaptım. Veriyi topladım. Hemen ikinci basamağa inip problemi söylüyorum. Neydi? Sigara içenlerin akciğer kanseriyle alakalı bir bağlantısı olabilir mi diye sevgili arkadaşlar. Şimdi bir sonraki kısma geçiyorum. Veriler ve gözlemler deneyler yapılarak elde edilen bir sistemdir ve ben gözlemi iki şekilde yapıyorum. Bir nitel gözlem ve bir de nicel gözlem olmak üzere. Nitel gözlem ölçme aletleri kullanmayacağız. Nitel ölçme aleti yok. Yani ben işte görerek, duyarak, hissederek vesaire duyu organlarını kullanarak elde ettiğim gözlem çeşididir. Örnek bakın, Fehling çözeltisi glikoz bulunan ortamda kırmızı, kiremit kırmızısı renk verir. Şimdi kırmızı rengi görmem gözle alakalı olduğu için bu bir nitel gözlemdir. Nicel gözlem ise ölçüm aletlerini kullanılarak yapılan, yani laktozu parçalayın, içerisinden bir molekül glikoz, bir molekül galaktoz çıkar. Şimdi ben bu çözeltinin içerisinde laktoz çözeltisini parçaladıktan sonra laktaz enzimiyle, yani nereden bileceğim içerisinde bir molekül glikozla bir molekül galaktoz olduğunu? Bunu ne yapabilirim? Ölçüm aletlerini kullanarak bulabilirim arkadaşlar. Bunu da unutmuyoruz.
Şimdi problemi kurdum. Bu sefer artık gözlemi vesaire de yaptım. Bakın hemen bir sonraki en başa geri geliyorum. Üçüncü basamakta ben ne yapacağım? Hipotezimi kuracağım. Şimdi geldim, hipotezimi nasıl kuruyorum? Şimdi hipotez evet kesinlikle budur denilen şey değildir arkadaşlar. Bakın tekrar diyorum. Evet kesin budur denilen şey değildir. Hipotez dediğimiz şey aslında geçici bir çözüm yoludur. Ben hipotezi kurarım, deneyimi yaparım. Belki de sonuç ilk hipotezde şak diye yerine oturacak. O yüzden hipotez geçici bir çözüm yoludur. Ve hipotezler verilere uygun olmalıdır. Yani benim elimdeki verilerle kurduğum hipotez birbiriyle bir bağlantısı yoksa bu deney zaten geçerli kabul etmez. Diğer bilim insanları tarafından da kabul görmeyecektir. O yüzden veriler ve hipotez arasında bir bağlantı olmak zorunda. Daha sonra hipotezi kurdum. Yine başa geliyorum. Hipoteze dayalı tahminler yapacağım. Yani akciğer kanseri olanların sebebi şu olabilir. Sigaradaki şu madde olabilir ya da sigaradaki bu madde olabilir gibi tahminleri gerçekleştireceğim. Tahmine bakın. Şimdi başka bir deney üzerinden tahmin kurmuş. Fotosentez hızı ışığın dalga boyuna bağlı olarak gerçekleşir. Hipotezi kurmuş. Hipotez soru cümlesi değil, problem soru cümlesi. Şimdi ışığın dalga boyuna bağlı olarak gerçekleştiğini ben değişkenlerden görebilirim. Bakın değişkenlere tahmin cümlesi. Eğer hipotezim doğruysa bitkinin kırmızı ışık altında tükettiği karbondioksit miktarıyla yeşil ışık altında tükettiği karbondioksit miktarı farklı olmalıdır. Çünkü ben neyi araştırıyorum? Işığın dalga boyunun fotosentezin etkisini araştırıyorum. O yüzden ne yapacağım? Farklı dalga boylarına farklı tahminler kuracağım arkadaşlar. Kontrollü deney yapacağım. Şimdi ben ortamdaki, yani hipotezimi kurdum, tahminimi yaptım. Tamam bitti mi? Bitmez. Siz onunla alakalı belki 1, belki 2, belki 10, belki 100, belki 500 tane deney yapmak zorundasınız. Yani sizin kurduğunuz hipotezinizi tahminlerinizden sonra deneyleriniz desteklemek zorunda. Kontrollü deney yapılır. Şimdi bu kontrollü deney kısmı çok önemli. Kulakları açın, beni çok iyi dinleyin. Bakın, hipotezin doğruluğunu kontrol etmek için yapılan deneylerdir. Kontrollü deneylerde probleme etki eden değişenlerden sadece biri değiştirilir. Bakın, ortamda bir şey değişiyorsa muhakkak o aranıyordur. Bakın sakın unutmayın. Az sonra göstereceğim zaten. Eğer ortamda bir değişken varsa deney gruplarının hepsine bakarım ben. Ortamdaki değişken kimse ben onu araştırıyorumdur. Diğerleri ise sabit tutulmak zorundadır. Bir deney grubunda iki değişkeni aynı anda yaparsanız kafalar karışır. Sebebi hangisi olduğunu anlayamazsınız.
Bu deneyde kontrol grubu ya da deney grubu olmak üzere iki tane deney grubu bulunur. Kontrol grubu araştırılan özelliğin en ideal grubudur. Deney grubu ise araştırılan şeyin bulunduğu, yani denendiği gruptur. Şimdi hemen bir sonraki sayfada çok net anlayacaksınız. Şimdi burada bir bilim insanı bitkinin üzerindeki minerallerin etkisini araştırıyor. Hocam nereden biliyorsunuz? Şimdi ben şunu buradan biliyorum. Bu tarz sorularda, bu tarz kalıplarda şuna bakın. Sabit olmayıp değişmiş olana bakın. Şimdi bakıyorum her 4 saksıda da su 100 mililitre. Demek ki bu adam suyu ne yapmıyor? Araştırmıyor. Sıcaklığa bakıyorum. Her 4 deney grubunda da arkadaşlar sıcaklık 30 derece. Demek ki bu bilim insanı sıcaklığı da araştırmıyor. Her 4 deney grubunda ışık da var. Demek ki bu insan, bilim insanı ışığı da araştırmıyor. Bakın bu bilim insanı neyi araştırıyor? Hemen gördüğünüz şurası yuvarlak içine aldığım neydi? Kontrol grubu. Kontrol grubu en ideal olandır. En güzel çalışacak, en verim alınacak ortamdır. Deney grubudur daha doğrusu, ortamdan ziyade. Bütün mineraller var. Bakın bir saksıda kalsiyumu koymamış. Bir saksıda minerali koymamış. Bir saksıda da arkadaşlar neyi koymamış? Azotu koymamış. Nereye koymamış? Toprağın içerisine bu mineralleri eksik koymuş. Ve buna göre araştırma yapmış. Yani demiş ki ben bir toprağa bütün mineralleri koyacağım. Bir topraktan kalsiyumu çıkaracağım. Bakayım bir bitkiye ne gibi bir etkisi olacak. Ya da bir saksıya bütün mineralleri koyacağım. Bir tanesinden magnezyumu çıkaracağım topraktan. Bakalım magnezyum olmadan bu bitkide ne gibi değişiklikler oluyor. Veya da azot. O yüzden bakın ne demiştik biz? İdeal olan grup kontrol grubudur. Diğerleri ise ne grubudur arkadaşlar? Deney grubudur. Anlaştık mı? Anlaştık. Şimdi hemen devam ediyoruz. Gözlem ve kontrollü deneylerin sonuçları. Gözlemlerimi yaptım. Verilerimi topladım. Problemi buldum. Hipotezimi kurdum. Tahminler yaptım. Kontrollü deneyler yaptım. Eğer kontrollü deneyler sonucunda hipotezim destekleniyorsa bu diğer bilim insanlarına sunulur ve kabul görülürse hipotez gerçekleşir. Eğer hipotezim diğer bilim insanları tarafından kabul görülmeyebilir. Çünkü başka bir bilim insanı hayır o öyle değil böyle de olabilir diye bir yönerge çıkarabilir. Çünkü aynı çalışmayı farklı stilde o da yapmış olabilir. Çünkü neydi? Hayal gücü ve yaklaşımla alakalıydı bu durum. En son diğer bilim insanları tarafından kabul gördükten sonra hipoteziniz gerçek hale gelir ve araştırmanız kabul görür arkadaşlar.
Konumuzun burada sonuna geldik. Pekiştirme testlerinde ve etkinlikleri lütfen yapmayı unutmayın. Verdiğimiz ödevleri de, daha doğrusu verdiğim ve belirttiğim ödevleri de yapmayı unutmayın. Bakın ikinci ünitenin son konu anlatımının sonuna geldik. Bundan sonra artık acemi testlerimiz, şampiyon testlerimiz ve uzman testlerimizle birlikte devamını gerçekleştireceğiz. Sabırla konu anlatımlarında beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.